Herkese merhaba arkadaşlar. Fobito'nun yepyeni bir listesiyle karşınızdayız. Bu listemizde aman telefonum kasıyor, vay telefonum takılıyor diyorsanız sizin için beş tane uygulama derledik. Gelin bakalım nelermiş bunlar. İlk uygulamamızla başlayalım. İlk uygulamamızın adı No Root Firewall. Türkçe'ye No Root Güvenlik diye çevirmişler. Bu arada en baştan şunu belirteyim. Bu uygulamaların hepsi Android için var. iOS veya Windows Phone cihaz kullananlara maalesef diyoruz. Ayrıca şunu da belirteyim. En baştan bütün uygulamalar ücretsiz. Beleş beleş kullanabilirsiniz hepsini. Şimdi No Root Güvenlik Duvarı, No Root Firewall'a dönecek olursak uygulamanın amacı şu. Siz oyun oynuyorsunuz veya hani başka bir uygulamada arada sürekli reklamlar çıkar. Ama bu reklamları kapatmanın bir yolu vardır. O da interneti kapatmak. Ancak bu uygulama sayesinde interneti kapatmanıza artık gerek kalmıyor. Burada uygulamayı seçerek direkt girip o uygulamanın internet erişimine veya işte şurada gördüğünüz gibi telefonu çekme, sinyal muhabbetini engelleyebiliyorsunuz. Böylece internetiniz açıkken de arada oyunlarda reklamlar çıkmamış oluyor. Temel en özet hali bu şekilde. Ben de yüklü olan uygulamalar şöyle çıktı uygulamalar sekmesinde. İnelim aşağıya. Mesela mesela bu aralar ne çok oynuyorum. Şöyle hemen bakayım. Paco. Paco diye bir oyun var. Bir araba kaçırma simülasyonu diye geçiyor. Arada çıkan reklamlar beni rahatsız ediyor. Bunun başına tiki koyuyorum. Buraya da koyuyorum. Hiçbir yerde reklam çıkmasın diyorum. Ve bundan sonra bu oyunu oynadığım müddetçe artık bir sıkıntım olmayacak. Oyun keyfim bölünmemiş olacak diyorum. Başla dediğimiz zaman da dediğim gibi artık oyunumu reklamsız şekilde oynayabileceğim. Hızlıca diğer uygulamamıza geçelim. Diğer uygulamamızın adı CCleaner. CCleaner benzeri bir tane daha uygulama anlatacağım. İlk önce CCleaner'la başlayayım. Şimdi olay şu şekilde: siz Vine'da bir video izliyorsunuz ya da Instagram'da bir fotoğrafa bakıyorsunuz ya da video izliyorsunuz. Yine bunun bir ön belleği oluyor arkadaşlar. Telefon bunu ön belleğine alıyor. Kilobyte kilobyte ufak ufak. Bu sizin telefonunuzda bir bakıyorsunuz bir gigabayt yer kaplamış bu ön bellekler. CCleaner tam burada işte sizin imdadınıza yetişiyor. Telefonunuzdaki gereksiz dosyaları tarıyor, arıyor, buluyor, bir şeyler yapıyor ve daha sonra bunları sizin için yok ediyor. Şimdi gördüğünüz gibi on üç uygulama, on dört uygulama benim ön belleğimi araştırıyor. Toplam on beş uygulamada yüz on altı megabaytlık bir pislik varmış telefonda. Şuna tıklayarak temizle dersek temizleyecek. Ancak diğer uygulamada da aynı mantık olduğu için şimdilik burada temizleme işlemini yapmıyorum. Diğer uygulamada göstereceğim temizleme işlemini. O sebepten dolayı diğer uygulamamıza da geçiş yapabiliriz. Dediğim gibi telefonunuzun ön belleğini tamamen temizleyen güzel bir uygulama. Çıkış yapalım şu ikisinden. Şimdi CCleaner'ın alternatifi belki de ya da bana göre daha güzel olan versiyonu da Clean Master. Aynı işlevi yapıyor ancak CCleaner'dan bir ekstrası, hatta birkaç ekstrası daha var. Başlayalım. CCleaner az önce yüz on altı megabayt bulmuştu. Bakalım Clean Master ne kadar bulacak? Evet, gördüğünüz gibi Buradan da CCleaner'ın pabucu dama atılmış oluyor. dört yüz yetmiş dokuz megabayt buldu. Neleri sileceğini alt tarafta görebiliyoruz. Mesela galeri gereksiz, ona göre gereksiz, bana göre gerekli diyorsanız başındaki tiki kaldırarak çöpü öyle temizleyebilirsiniz. Ama beş megabaytlık bir dosya bir şey olmaz. O yüzden temizleyebilirim ve temizliğe bastığım zaman telefonumdan beş yüz megabaytlık bir alan boşalmış oldu gitti. Teşekkür ederiz buradan da. Şöyle hemen ardından reklamlar çıkıyor. O ilk uygulamada bunu aktif etseydim o reklamı da görmeyecektim. Telefon hızlandırma seçeneği var. Hızlıca bakalım. Telefonun ön belleği yüzde elli altı kullanılan varmış. Hızlandır diyelim. Zart diye de hızlandırdı. Geriye gelelim. Bir değişiklik var mı? Hala yüzde elli altı. Hatta yüzde elli yediye çıktı. Bir daha hızlandıralım. Aynen şu an yapmaya başladı işlevi. yüzde üç nokta beş oranında bir hız kattı. Gördüğünüz gibi yüzde elli beşe düştü. İlk başta yükseltti, sonra düşürdü. Burada birazcık ben çakallık sezdim. Uygulama yöneticisine de değinmek istiyorum. Burada önemli olan özelliklerinden birisi Clean Master'ın. Şimdi siz bir uygulamayı indirdiniz, sonra beğenmediniz, onu kaldırdınız. Şöyle tutup yukarıdaki çöpe sürüklediniz. Ancak o telefonun da atık dosyaları oluyor. Eğer bu dosyalardan tamamen kurtulmak istiyorsanız, yani bu uygulama arkasına hiçbir şey bırakmadan benim telefonumdan defolsun gitsin diyorsanız buradan silmenizi tavsiye ederim. Mesela Steam'in uygulamasını kaldırayım. Kaldırma işleminden sonra telefonda Steam'le alakalı herhangi bir veri kalmadı. Tamamen gitti telefondan. Tabi birazdan bir daha yükleyeceğim. Orası da ayrı mesele. Şimdi Clean Master'da bu şekilde, dilerseniz bir daha dokunarak çıkalım ve diğer bir telefonu hızlandırıcı, kasmasını engelleyici uygulama olan Greenify'e geçelim. Şimdiki uygulamamız Greenify. Greenify zaten logosu da böyle yaprak şeklinde çevreci bir uygulama. Bu çevreciliğini nereden sağlıyor derseniz de arka planda çalışan uygulamaları kapatarak otomatikman benim telefonumun pilinin daha az tükenmesini sağlıyor. Kullanımı çok basit. Burada artıya bastığımız zaman arka planda çalışan uygulamaları görüyoruz. Benim arka plan şu an coşmuş. Aynı zamanda belirli durumlarda cihazı yavaşlatabilen uygulamaları görüyoruz. Instagram'da az değilmiş ha. Şöyle inelim aşağıya doğru. Şurada gördüğünüz gibi Z Z Z yani uyku işareti var. Buna bastığımız zaman uyutulacak uygulama yok diyor. Bir dakika, şimdi açıyorum. Mesela Clean Master'ı arkada uyutsun. Tamam dedik ve uyu evladım dediğimiz zaman telefonda Clean Master artık arka planda çalışmayarak benim pilimi sömürmemiş oluyor. Greenify'in aslında esas amacı bu. Başka da bir özelliği yok. Tabi pil sömürülmüyor. Arka planda uygulama çalışmıyor. Böylece telefonun hafızası yani RAM'i daha başka işlerle uğraşabiliyor. Siz bir oyun oynarken RAM direkt oraya yardırıyor ve o oyunu daha az kasarak ya da telefonunuz daha az ısınarak oynamış oluyorsunuz. Şimdi dilerseniz son uygulamamıza geçelim. Son uygulamamızın adı Comodo Savungan.
Çok değişik bir isim var. Türkçe'ye çevirirken bu patlamış. Aslında Comodo Mobile Security gibi bir adı var. Şimdi telefonlarımızda artık antivirüs olmazsa olmaz hale geldi. Birçok bankacılık işlemi ya da ödeme vesaire gibi işleri telefonumuzdan yapıyoruz. Tabi bilgisayarımızı hackleyen hackerlar buraya da bir el attılar. O yüzden artık telefonlarımızda antivirüs yazılımlara ihtiyaç var. Zaten sizin de anlayabileceğiniz gibi Comodo Savungan tamamen bu işe yarıyor. Telefonumuzun güvenliğini sağlıyor. Başlatalım. Ayrıca başlamadan önce şuradan da söyleyeyim. Rehber ve S M S'lerinizin yedeğinizi alabilirsiniz bu uygulamayla. Zaten alt tarafına da yazmışlar. Taramayı başlatmadan önce şuradan size bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela bir uygulama veya oyun deli gibi kasıyor. Bu telefonunuzun yavaşlığından olmayabilir. Telefonunuzda bulunan bir virüsten dolayı da olabilir. O yüzden böyle bir uygulamayı kurmanızda ve en azından telefonunuzu bir kere taratıp daha sonra güvenmiyorsanız ya da hoşunuza gitmediyse kaldırmanızda fayda var diyelim. Taramayı başlatayım. Bir yandan tarasın. Bakalım telefonumda bir virüs çıkacak mı? Evet, telefonum risk altında çıktı. Virüs varmış telefonumda. Tümünü çöz diyeyim. Tüm tehlikeleri çözsün. Yok, yeni sürüm istemiyorum ama tümünü çözmesi için tamam, güncelle. Sürümünü güncelliyor. Şimdi tümünü çöz. Hop, bir daha tarama istedi benden. Tamam, yap bir daha tarama. Bana da teşekkür ederim bu arada. Comodo'ya yeni bir sürümünü indirtti. Daha halbuki yeni indirmiştim uygulamayı. Evet, şimdi güvende dedi. Demek ki güncellemeden önce uygulama kafası tam doğru düzgün çalışmıyordu. Güncelledikten sonra kendine geldi. Bunun dışında telefonun işte hırsızlığa karşı önleme, yedekleme, güvenlik altında tutma gibi özellikleri de var. Ancak bu hırsızlığa karşı zaten ayrı bir video çekeriz. Bunu orada değinmek daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani bizim buradaki esas amacımız telefonun kasan ya da telefonu hani çalışmasını zorlaştıran şeyleri engellemek için kullanabileceğiniz uygulamaları göstermekti. O yüzden Comodo'yu da o şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada az önce şundan bahsetmeyi unuttum. CCleaner ile Clean Master'ı kullandıktan sonra kaldırın arkadaşlar. Zaten bunların boyutları küçük. Direkt hızlıca indirebilirsiniz. Şu sebepten dolayı bunlar size sürekli taciz şeklinde bildirim atacaklar. İşte beni temizle, telefonu temizle, kasıyor, masıyor diye bildirim sallayacaklar. Halbuki öyle bir şey yok. Uygulamayı kullanmanız için sürekli bildirim atıyorlar size. Dediğim gibi kullandıktan sonra silin. Bir hafta sonra tekrar kullanın. İndirip kullanıp tekrar silebilirsiniz. Bu da bence bu tarz uygulamalar için güzel bir çözüm yolu diyerek videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Bu uygulamaların hepsi videonun başına da belirttiğim gibi ücretsiz. Videonun açıklama kısmında bulunan ve şu an ekranda gördüğünüz linklerden uygulamaların hepsini indirebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla da kullanabilirsiniz. Eğer uygulamalarla ilgili kafanıza takılan sorular varsa mutlaka yorum olarak atın. Hep beraber değerlendirelim bakalım. Bizleri Fobito'nun Facebook, Twitter ve YouTube adreslerinden takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.